Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İngiltere Premier Lig'de, ligin oldukça zayıf ekiplerinden Everton ile bol gollü maçlar çıkaran Brighton karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Everton, deplasman ekibi Brighton'ı ağırlıyor. Ev sahibi Everton şu ana kadar özellikle savunmada çok zayıf göründü ve hiç keyif vermiyor. Deplasman ekibi Brighton ise savunmada çok zorlansa da gol yollarında çok ama çok etkili. Bu mücadelede ben oldukça yüksek tempo ve bol gol bekliyorum. En az 3 gol bekliyorum. Tahmin 2.5 üst oran 1.39.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.